Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Galatasaray'da adı anılan Eren Sami Dinkçi'nin kariyerini anlatacağım arkadaşlar. Ama anlatmadan önce çabuk anlatmam lazım. İftar saati yaklaştı çünkü. Ezan okunmadan. Aşağı YouTube'da da iki kanalımda YouTube'da da 4 insanla bırakıyorum. Şaka değil, gerçek. Hemen hemen arkadaşlar kankamın kanalını tanıtayım. Ben şurada hemen burada gördüğünüz üzere Abdullah kanalını çok tanıtmam lazım. Hı. Çabuk tanıtmam lazım Abdullah kanalında. Abdullah kanalı orada. Sami Ezen kanalı orada arkadaşlar. 3-4 aydır video atmıyor. Evet, güzel. Tayfun Nerede adamın kralı. Başka bir şey demiyorum. Susuyorum. Evet. Dün video atmış. Serhat abi zaten adamın kralı. Evet. Gündür video atmıyor. Sefa Albayrak arkadaşım. Evet. Gördüğünüz üzere burada. Evet, burada. İki tane kanalı tanıttık. Burada. Ve burada. Bir Odin. Evet, bir gündür video atmıyor yani Onur MNS'nin kanalı. Transfer hücum attı. Başka bir şey demiyorum. 2 gündür video atmıyor. Adamın kralı o da. <clears throat> Evet, futbolda adamın kralı. Gördüğünüz üzere. Yani dün atmış videoyu. Bilal MZ inşallah geri döner. Burada gördüğünüz üzere. Transfer fısıltılarından da bahsetmezsek olmaz. Evet, zaten adamın kralı 5 gün bugün atmış o da videoyu. Ve ikinci kanalı tanıtayım, ondan sonra Evet, gördüğünüz üzere ikinci kanalda burada. Evet, hemen aşağı iki kanalda niye 4 Nisan'da YouTube'da bırakıyorum? Çünkü çok az izleniyor. Çok az beğeni var. Çok az yorum sayısı var. Çok az da abone sayısı olduğu için iki kanalda da 4 Nisan'da YouTube'da bırakıyorum. 1.88 boyu var. Sağ kanat santrfor. Eren Sami Dinkçi. Türkiye milli takımımızı seçti. Bu da 6 milyon lira piyasa değerine sahip. Kariyerine A, A, T, S V altyapı sonrasında Wolfsburg 17, Wolfsburg 19, Bremen 19, Wolfsburg'da kiralık, Werder Bremen 19 kiralıktan geri döndü. Sonrasında Werder Bremen ikinci takım, sonrasında Werder Bremen'in alt takımına çıkıyor. Sonrasında hemen takımına kiralık gidiyor. Bu sezon manyak bir şey. Manyak bir şey bu sene. <clears throat> Bu sene çok iyi oynuyor Eren Sami Dinkçi. Geçtiğimiz yaz transferinde adı hem Fener'le hem Beşiktaş'ımızda da, hatta Trabzon'la da adı alınmıştı. Ama anlaşmaya varamamıştı. Galatasaray sezon sonu getirmeye çalışacak. 26 maçta 9 gol, 4 asist, 7 sarı kart, 2082 dakika sahada kalmış. Bu oyuncu orta saha sol, orta saha sağda da oynayabiliyormuş. Yani Galatasaray'a gelirse çok iyi katkı vereceğini düşünüyorum. 22 yaşında 101 maçta 40 gol, 19 asist, 9 sarı kart, bir kez kırmızı kart, 5554 dakika sahada kalmış. İnşallah Galatasaray'da iyi bir katkı verir bir Beşiktaşlı olarak. O zaman böyle videoyu kapatalım. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.